Sevgili Koç, bugün İkizler Burcu'nda meydana gelen yeni ay, ev ve aile konularında yenilikler ve fırsatlar sunacak. Evde yeni düzenlemeler yapmak ve ailevi ilişkilerini güçlendirmek için harika bir gün. Bu dönemde kendini en çok evde huzurlu ve mutlu hissedeceksin. Ayrıca, evde geçireceğin zaman ve ailevi bağlar seni duygusal olarak da besleyecek. Aile içi ilişkilerde daha fazla uyum ve anlayış ön planda olacak. Ev ve aile yaşamında yapacağın değişiklikler sonucunda iş hayatında da daha düzenli ve stressiz olacaksın. Tam da bu noktada, iş hayatında ev ve iş dengesini sağlamak için yeni düzenlemeler yapmaya ne dersin? Mesela, evden çalışma süreçlerini sonlandırarak en azından bir süre iş ve aile yaşantını keskin hatlarla ayırmayı deneyebilirsin. Kariyerinde ev ve aile dengesi sana huzur getirecek. Evden hem uzak hem de yakın olmak romantik ilişkinde de dinamikleri değiştirebilir. Eve geldiğinde partnerini özlemiş ve her zamankinden daha heyecanlı bulabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün İkizler Burcu'ndaki yeni ay, yaratıcı projeler ve yeni hobilerle hayatına renk ve heyecan katacak. Sanatsal ve yaratıcı yönlerin ön plana çıkacak. Tam da bu noktada yeni projelere başlamak isteyebilirsin. Ayrıca, hobilerine daha fazla zaman ayırarak kendini mutlu edebilirsin. Yaratıcılığını ve hayal gücünü kullanarak geliştirdiğin işlerde, farklı ve orijinal düşüncelerinle tüm sürecin yönetimini ele alabilirsin. Bu dönemde kendini daha özgür ve huzurlu hissedeceksin. Ruh haline yansıyan bu durum, iş hayatında da önemli adımlar atmanı sağlayabilir. Bu sırada, yeni hobilerini edinerek zamanını verimli kullanmayı da ihmal etme. Belki de heyecan duyduğun aktiviteler ve etkinliklerde partnerini de yanında isteyebilirsin. Birlikte yaratıcı yönleriniz kadar, romantik yanlarınızı da keşfedebilirsiniz. Ortak ilgi alanları, birlikte daha fazla ve verimli zaman geçirmek, ilişkinizin ihtiyacı olan şey olabilir. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün senin burcunda meydana gelen yeni ay, sağlık rutinlerini değiştirebilir. Bugünden itibaren, sağlığın için yeni bir düzen oluşturman gerekebilir. Edineceğin yeni alışkanlıklar ve düzen günlük rutinlerinde kalıcı değişiklikler yapmanın önünü açabilir. Artık kendine daha iyi bakmak ve sağlığını ön planda tutmak seni mutlu edecektir. Bu durum, iş hayatında daha verimli ve düzenli çalışmak için yeni planları da beraberinde getirebilir. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek ve bunları sürdürmek için motive olman gerekiyor. Kendine ve sağlığına daha fazla özen göstermek için mükemmel bir dönemdesin. Aksi takdirde bedensel ve ruhsal anlamda zorlu bir süreç seni bekliyor. Kendin için harekete geçersen, yeni düzeninle her zamankinden daha enerjik ve zinde hissedeceksin.
Bu aralar hayatına girecek bir spor hocası, sağlık çalışanı ya da spor sever gönlünü de çalabilir, bizden söylemesi. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün İkizler Burcu'nda meydana gelen yeni ayla birlikte, ilişkilerin ve ortaklıkların gündeminde yerini alabilir. Yeni ay, işbirlikleri ve ortaklıklar için harika bir fırsat olabilir. İş ortamında ve sosyal çevrende daha uyumlu ve dengeli ilişkiler kurmaya başlayacaksın. Ayrıca bu süreçte, mevcut ilişkilerini güçlendirmek için fırsatlar da elde edebilirsin. Fakat bu sıralar, ilişkilerinde karşılıklı anlayış ve destek ön planda olacaktır. Özellikle romantik ilişkilerinde anlaşılmadığını hissetmek, seni yalnızlığa itebilir. Gelelim, günün en önemli gündemine. İş hayatında yeni ortaklıklar ve işbirlikleri sayesinde uzun zamandır aklında bulunan iş fikrini sonunda hayata geçirebilirsin. Ticari anlaşmalar imzalamanın, ortak finansal bağlarla yenilikçi çalışmalarda yer almanın tam zamanı. Bu heyecanlı başlangıçlar, seni hem başarıya ve hem de bol kazanca ulaştıracaktır. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün İkizler Burcu'nda yaşanan yeni ay, finansal meseleler ve ortak kaynaklar üzerine yoğunlaşman gerektiğini işaret ediyor. Ortak yatırımlar, miras veya kredi konularında önemli gelişmeler yaşanabilir. Bu dönemde maddi konularda daha stratejik ve planlı olmalısın. Finansal durumunu gözden geçirerek yeni yatırımlar yapmak isteyebilirsin. Fakat ortak karar alma süreçleri geç kalmana neden olabilir. Bu yüzden, maddi güvence arayışı içinde olabilirsin. Bu süreçte maddi kaynaklarını daha etkin kullanarak geleceğe yönelik sağlam adımlar atabilirsin. Ortak mali hedefler inşa etmeye odaklanabilir ya da bir takım ortaklıkları sonlandırmak için harekete geçebilirsin. Tüm bu olanlar kafanı karıştırabilir, seni yorgun düşürerek tahammülünü azaltabilir. Biraz sükunet ve huzur için çekirdek ailenden destek almalısın. Çocuklarınla, eşinle ya da partnerinle zaman geçirmeli, stresini onlarla birlikte atmalısın. Birlikte geçirdiğiniz keyifli vakitler, hayata dair önemli bir ilham kaynağı olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün İkizler Burcu'nda meydana gelecek olan yeni ay, eğitim, seyahat ve kişisel gelişim alanlarında harekete geçmen gerektiğini işaret ediyor. Bugün, yeni bir kursa başlamak, seyahate çıkmak veya kişisel gelişim adına yeni adımlar atmak için harika bir gün.
Bu dönemde kendini öğrenmek için daha enerjik ve hevesli hissedeceksin. Kendi sınırlarını aşarak yeni deneyimler kazanmayı isteyebilirsin. Tabii bu durum hem iş hem de aşk hayatına renk katacak. Mesela yeni beceriler edinmek ve kendini geliştirmek seni iş hayatında daha ileriye taşıyacak. İş seyahatleri ve uluslararası projelerde gündeminde yer alacak. Aşk hayatında ise keşfetme ve öğrenme süreçlerine partnerini de dahil etmek isteyeceksin. Birlikte yeni deneyimler ve maceralar ilişkinin dinamiklerini değiştirebilir. Belki de kısa bir seyahat planı yaparak, onu daha yakından tanımak da isteyebilirsin. Yolun sonunda aşkınız tazelenebilir, aranızda daha derin ve sıcak bir bağ kurulabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün İkizler Burcu'ndaki yeni ay, kariyerin ve profesyonel hedeflerinde değişime neden olabilir. Hazır ol, iş hayatında yeni fırsatlar ve projeler karşına çıkabilir. Bu dönemde kendini üretmeye meyilli, motive ve enerjik hissedeceksin. Kariyer hedeflerini yeniden gözden geçirerek ileriye dönük adımlar atabilirsin. Bu sayede iş yerinde daha fazla sorumluluk alarak liderlik becerilerini de geliştirebilirsin. Başarıya ulaşmak için stratejik ve güçlü adımlar atman gereken bir dönemdesin. Kendinden emin, organize ve net bir ilerleme süreciyle başarının tadını çıkar. Şimdi geldik en zor kısma. Zira bugün yoğun bir iş günü seni bekliyor. Hırsla başarıya yaklaştığın bugün, iş ve özel hayat dengesini sağlaman bir hayli önemli. Belki iş hayatında karşına çıkan fırsatları ve değişim süreçlerini partnerinle birlikte ele alsan daha iyi olabilir. Böylece birlikte gelecek planları yapabilir ve ilişkinizde daha ciddi adımlar atabilirsiniz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün İkizler Burcu'ndaki yeni ayla birlikte her zamankinden daha sosyal ve hareketli olabilirsin. Yeni sosyal gruplara katılabilir ve ilham verici insanlarla tanışabilirsin. Sosyal ilişkilerinde liderlik özelliklerin ön plana çıkmak senin için önemli. Belki de liderliğini arkadaşlarınla birlikte yeniliklere dönüştürebilirsin. Birlikte iş yapmayı düşündüğün dostların varsa, bir an önce arasan iyi edersin. Zira bu dönemde kendini daha dışa dönük ve enerjik hissedeceksin. Ve sosyal hayatında yaşanacak hareketlilik, sana yeni iş fırsatlar sunacak. Gelelim, heyecanın bir hayli yüksek olacağı aşk hayatına. Aşk hayatında sosyal çevren aracılığıyla yeni bir ilişkiye adım atabilirsin. Enerjik ve tutkulu yanlarının ön planda olduğu bu günlerde, aşkın heyecanına kapılma ihtimalin bir hayli yüksek.
Uzun soluklu bir ilişki öncesi flört döneminin de tadını çıkar, görünen o ki bu aşk bu yaza damgasını vuracak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün İkizler Burcu'nda meydana gelecek olan yeni ay, iç dünyanda büyük bir değişim ve dönüşümün öncüsü olabilir. Geçmişi geride bırakıp, yeni başlangıçlara odaklanma zamanı geldi. Bu dönemde, kendini duygusal olarak çok daha güçlü hissedeceksin. İçsel yolculuğunu tamamlamak ve meditasyona başlamak için ideal bir dönemdesin. Ayrıca, ruhsal sağlığını iyileştirmek ve dengede kalmak için de harika bir fırsat elde etmiş olabilirsin. Bu süreçte iç huzuru bulmak ve kendinle barışmak önemli olacaktır. Ruhsal anlamda yaşayacağın bu arınma ve tazelenme süreci aşk hayatına olumlu etki edecektir. Zira sen kendine değer verdikçe, sadece partnerin değil, ailen, dostların ve iş arkadaşların da seni el üstünde tutmaya başlayacaktır. Bu süreçte, maddi kazançlardan ziyade ruhsal tatmin sağlayan projelerle yönelmek isteyebilirsin. Bu tarz işler, kariyer hedeflerine yaklaşmanı ve performansını artırmanı sağlayacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ay, sustuğun konularda konuşma zamanın geldiğine işaret ediyor. Bu dönemde kendini daha iyi tanıyabilir ve yeni başlangıçlar yapabilirsin. Zira sosyal hayatında ve ilişkilerinde daha aktif olmak sana iyi gelebilir. İç dünyanda önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. Kendini yeniden keşfetmek için harika bir dönemdesin. Bu aralar, günlük yaşamında daha enerjik ve hevesli olacaksın. Sosyal etkinliklere katılmak ve yeni insanlarla tanışmak sana keyif verecek. Çokça konuştuğun ve susmak dahi istemediğin bir gün olabilir. İşte tam da bu noktada iş hayatında, daha yüksek sesle söylemene gereken harika fikirlerin olabilir. Az ile yetinmeyerek büyük başarılar elde etmeye hazır ol. İş hayatında yenilikler ve heyecanlar seni bekliyor. Bu dönemde aşk hayatında da değişiklikler söz konusu olabilir. Kalbini birine tamamen açmaya var mısın? İşe mevcut ilişkindeki sorunları çözerek başla. Bugün, susan taraf olmayacağından eminiz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün İkizler Burcu'ndaki yeni ay, sana finansal durumunu yeniden değerlendirme ve yeni yatırımlar yapma fırsatları sunacak. Maddi konularda daha stratejik ve akılcı adımlar atmaya özen göster. Bu dönemde bütçeni gözden geçirerek geleceğe yönelik planlar yapmalısın. Hatta mümkünse, ailenle birlikte mali konuları tartışmak ve ortak kararlar almakta Düşündüğünden daha karlı çıkmanı sağlayabilir. Sağlam temeller üzerine inşa edilmiş projeler başarı getirecektir. Tam da bu noktada, iş hayatında yeni kazanç kapıları açılabilir. Sorumlulukların artabilir, finansal anlamda kendini geliştirerek ve kazancını artıracak stratejiyi düşünerek yapabileceklerin seni bile şaşırtacak. Maddi konularda şanslı bir günde olsan da konu aşka gelince biraz zorlanabilirsin. Sanıyoruz, bu aralar pek de duygusal ve romantik değilsin. Hatta aşka ve ilişkiye de kapalı olabilirsin. Kendine fırsatlar tanıyarak ilişkindeki dönüm noktasında doğru kararlar aldığına emin ol. Zira, bugün ayrılık da söz konusu olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün İkizler Burcu'ndaki yeni ay, zihinsel berraklığını artıracak ve yenilikçi düşüncelerini destekleyecek. Bu dönemde kendini daha açık ve net bir şekilde ifade etmeye başlayabilirsin. Sosyal ilişkilerinde daha fazla girişken ve iletişimde aktif olabilirsin. Eski dostluklar canlanabilir ve yeni arkadaşlıklar kurulabilir. Aynı zamanda, günlük yaşamında daha organize olma ihtiyacı duyacaksın. Bu dönemde kendine zaman ayırarak kişisel gelişimine odaklanmalısın. Mesela, eski alışkanlıklarını gözden geçirip yeniliklere açık olman sana iyi gelecektir. İş hayatında ise yaratıcı projelere odaklanmalısın. Bugün yeni iş fırsatları ve sınırlarının dışında kalan projelerin peşinden koşabilirsin. Bize soracak olursan, bugün fikirlerini her zamankinden daha cesur bir şekilde savunarak başarı elde edeceksin. Bunun için sınırları zorlamak iyi bir başlangıç olabilir. Zihnindeki netlik, iş verimliliğin ile birlikte ilişkilerindeki enerjiyi de artırabilir. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.